Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Umarım hepiniz iyisinizdir. Bugün Pratik Lezzetler serisiyle devam ediyoruz arkadaşlar. A101 marketten satın almış olduğumuz Ülker Badem Kraker ile karşınızdayım. 6.95'ti fiyatı. Süt mısır tadında diyor arkadaşlar. Şu şekilde yeni bir lezzetmiş. 135 gram. Bizler de deneyeceğiz. Sizlere de fikir olursa diye çekelim, paylaşalım istedim. Şöyle enerji ve besin öğeleri tablosunu soran arkadaşlar için de yaklaştırdım. Şu şekilde içindekiler kısmı da hemen açalım bakalım nasıl bir lezzetmiş. Şimdi mini kuzucuk da bize yardım etsin. Tabağımıza koyalım. Onu da açalım hemen. Tabağımıza boşaltalım. Bakalım nasıl bir lezzetmiş. Oo, badem krakerler şöyle arkadaşlar. Göstereyim. Sen de bir taraftan lezzetine bak bakalım nasılmış.
Hmm.
Güzel mi?
Balık kraker gibi anne.
<laughs> Ben de bakayım bakalım.
Mısırlı çok güzel.
Evet, aynı mısırlı aldığımız balık kraker gibi değil mi tadı? Biz beğendik arkadaşlar. Umarım sizlere de fikir olur. Beğenirsiniz. Hoşunuza gider. Şu şekilde göstereyim tekrardan. Tuzlu böyle mısırlı güzel bir badem kraker. Her gün yayındayız. Evimizde, mutfağımızda yaptığımız tarifler, sunumlar yanı sıra pratik lezzetleri de deniyoruz. En güzel kazancımız siz değerli arkadaşlar, dostlar ediniyor olmak oluyor arkadaşlar. Yanımızda olan beğeni yorumlarıyla yalnız bırakmayan herkese çok çok teşekkür ediyoruz. İyi ki varsınız, cansınız. Allah'a emanet olun, sağlıcakla kalın. Her şey güzel gönlünüzce olsun. Hoşça kalın.